Ömrün sağlıklı ve huzurlu olsun. Doğum günün dilediğin gibi mutlu olsun. Doğduğun güne şükürler olsun. Rabbim hep bizimle olsun. Hayat sana hakkında hep en hayırlı olanı nasip etsin ve doğruluktan ayrılmasın yolun. Doğum günün hayırlı olsun. Ey mümin! Bugünün ve ömrünün geri kalan günleri güzel geçsin. Doğum günün kutlu olsun. Ömrün sağlıklı ve huzurlu olsun. Doğum günün dilediğin gibi mutlu olsun. Doğduğun güne şükürler olsun. Rabbim hep bizimle olsun. Hayat sana hakkında hep en hayırlı olanı nasip etsin ve doğruluktan ayrılmasın yolun. Doğum günün hayırlı olsun. Ey mümin! Bugünün ve ömrünün geri kalan günleri güzel geçsin. Doğum günün kutlu olsun. Ömrün sağlıklı ve huzurlu olsun. Doğum günün dilediğin gibi mutlu.